Ada, Tonguç.
Annem!
Ada.
Annem!
Aa, gerçekten olay var şimdi, olay var. Kızım.
Allah Allah. Nerede bunlar?
Bakayım. Annem geliyor. Baba annem geliyor. Çık mekikten çık, baba annem geliyor.
Kızım, Ada.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Aydamaya'yı saklayalım. Mekiği saklayalım. Mekik mi? Koskoca mekik nereye saklayacağız ya? Ya gördün mü? Şermin'i duydum, aklım gitti kızım.
Bir sakin ol baba ya. Hadi Aydamaya hallet şu işi.
Bir saniye Tonguç Baba.
Of, duymuyor musunuz beni ya? Ay neredesiniz siz? Ada.
Şeyleri alalım. Şey nerede?
Tonguç.
Tamam baba.
Tonguç, Ada.
Dediğim gibi plan aynı.
Neredesiniz?
Boya değil mi?
Bilmiyorum, boya yani.
Ada. Tonguç.
Evet babacığım, şurası şey olsun. O duvarı yeşil yapalım biz.
Yeşil.
Tamam aynen yeşil yapalım. Tahtaları da şey yapalım. Kızıl. Kızıl yaparsak harika olur, mis gibi olur aynen evet.
Ay siz ne saklıyorsunuz burada canım? Ayol. Ay bak bir şey bulamadım burada. Ay bir saattir bağırıyorum, duymuyor musunuz beni canım? Ay insan bir ses verir yani.
Hayatım niye bağırıyorsun bir tanem? Yani ne gerek var? Yani işte aslında yani çalışıyoruz işte burada, görmüyor musun bir tanem?
Ay canım görüyorum, görmez miyim? Gayhane bir uygulama yapıyorsunuz.
<laughs>
Ay siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada?
Prova.
Prova.
Prova yapıyoruz evet.
Prova yapıyoruz.
Tabii tabii de prova.
Bu boya provası.
Boya.
Boya.
Prova mı? Yahu boyanın provası mı olurmuş? Ver şu fırçayı. Alacaksın eline fırçayı böyle boyayı şap şap süreceksin. Ay prova da nereden çıktı canım? Ay bak yine sinirlerim bozuldu ha.
Hayatım sinirlenme öyle şap şap olur mu ya bir tanem? Ya boya yapmak bir sanattır aşkım. Biz işimizi yaparken hakkını vererek yapıyoruz değil mi kızım?
Kesinlikle babacığım aynen öyle.
<laughs> Yani bu işin de provası olur. Prova yapıyoruz biz. Değil mi kızım?
Aman!
Prova prova.
Neyse ne canım, neyse ne. Ay bak yine sinirlendim. Elim ayağım titremeye başladı ha.
<laughs> Hayatım annen antibiyotik gibidir. 12 saatte böyle sinirlenir yani. <laughs> Çok da prensiplidir. Hiç şaşırmaz. <laughs>
Çok komik Tonguç, çok komik. Ay neyse ne canım. Ay ben sizinle uğraşamayacağım. Şirketten seni aradılar Tonguç Bey.
Beni duyan var mı? Aydamaya!
Allah Allah.
Aydamaya!
Ay o ses nereden çıktı? Ay bir ses geldi. Ay o ses nereden geldi?
Şey anneciğim bir panik yapma, bu düştü. Ondan yani aynen.
Düştü düştü. O düştü, ondan çıktı ses.
Kesinlikle ses mes yok çünkü ben hiçbir ses duymadım baba, sen duymadın değil mi baba?
Ben nereden duyacağım kızım öyle bir ses? Ya zaten ses duyulmaz ki burada. Burası en sessiz yer zaten.
Kesinlikle.
Kızım! Aydamaya!
Şşş. Ay vallahi duydum. Ay bak durun. Durun dinleyin. Durun dinle bari. Ses geliyor. Nereden geliyor bu ses? Ay.
Anne anne sakin ol, yine bu düştü.
Ya.
Elimden çat diye fırfırladı.
Kızım sen de sürekli düşürüyorsun. Hayatım ne sesi ya? Ses falan yok bir tanem. Senin sinirin iyice bozulmuş zaten. Sana buraya gelmek yaramadı. Ya biz en iyisi işimizi yapalım hadi.
Doğru.
Gidelim aşkım, hadi içeriye gidelim biz, hadi gel.
Evet anneciğim. Bak ne diyeceğim ben sana.
Sen şu internetten beğendin kırmızı ayakkabı vardı hatırla.
Heh.
Hatırladın. Hadi ona bakmaya gidelim. Hadi.
Hadi hadi tabii tabii gidelim ya. Tabii hatta her şeye bakın ya. <laughs> Hadi gidelim. Gel hadi.
Hadi. Ay vallahi ben bir ses duydum ama. <laughs> Neyse.
Ya yok yok bir ses falan. Hadi gidelim aşkım.
Bu yollayacağım özel titreşimli sesi mutlaka biri duyacaktır.
Oh. Baba.
Bana bakma. Bana bakma. Hadi hadi buyurun buyurun hadi gidelim hadi. Hadi hadi gidelim her şeye bakarsın internetten.
Ama baba.
Yok artık yani.
Ya bana bakmayın bana bakmayın tamam mı? Hadi buyurun buyurun gidelim hadi hadi. Hadi çok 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 gidelim.